Dur.
Burası mı bilecek?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çöp Adam Savaşları oynuyoruz. Yeni bir şey açtığımız görevler işte. Adını bilmiyorum. Ama biz de arkadaşlar ben bunu annemin telefonunda yüklemiştim bu oyunu. Bunu burada gelmişti. Tamam mı? Bunu yaptım.
Bulamadı.
Dur, Akif'e anlatmıştım. Zombi dev çıktı sandıktan. Ama belki şansıma çıkmıştır. Belki de o, o bölümü yaptığım için çıkmıştır.
Mandi çıkacak. Mandi de mi çıkacak?
Belki Akif. Belki de arkadaşlar Akif'te de çıkma ihtimali olabilir.
Ben çıktım.
Ama bir sandık gerek. Arkadaşlar ben sandığı şu bu açılana kadar siz de aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi hepiniz için bu videoları çekiyoruz. Büyüsülüğün katlı bu. Büyüsülüğüm attı sanırım. O yoruma bakacağım ben arkadaşlar şimdi. Tabii video bittikten sonra. Sonra gideceğim arkadaşlar. Bırakacağım işte. Ben sözümü tutarım her zaman. Şimdi. Akif tabii birazcık. Hmm, vampiri buzulmamış. O zaman <laughs> bunu da buz yapalım bari. <laughs>
Baby bu falan kaldım ben.
Neyse arkadaşlar bu açı... Aa, direkt açılıyor. Neyse o zaman başlatıyorum oyunu. Başlasın.
Sen.
Akif ben bunu bu sefer şey yaparak bitirelim. Ne dersin? Ama bu çok zor ha. Haberin olsun.
Nasıl anne?
Hep okçu geliyor sandım ya. Miselde duruyor atak. Zombi neydi onun adı? İşte okçuyla direkt atakta.
Anladın mı zombi de çıkacak?
Bu bölümde zombi dev yok. İşte arkadaşlar altmış üçüncü bölüm, altmış dördüncü bölüm. Onu pek yapmadım yani. Onu denemek istemedim. O yüzden ben bu bölümü tercih ettim. Yani bunu bir yapayım dedim. Belki güzel bir şey verir dedim. Ve verdi. Arkadaşlar bir de tüm bölüm, yani zombi bölümü sadece tüm askerlerle, yani marketteki tüm her şeyi alarak bitirdim. Ve kaçıncı bölümdü? kırk iki işte. Öyle söyleyeyim. kırk ikinci bölümdü.
Akif bak şimdi izle beni. Baban nasıl anlıyor? <laughs> Baban değilim ben senin abinim. <laughs> Lavza da arkadaşlar Abdülkerim'in de bir kanalı var. O kanala da girip abone olabilirsiniz.
Haha çok komik.
Evet, bir tane tabi istediğiniz yerden bulabilirsiniz belki. Abdülkerim Şener yazın. Direkt çıkacak. Siz de işte böyle söyleyeyim. Artık bu aradan çok zorlandım. Bayağı bir zormuş. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar zor değildi ya. Öyle hatırlamıyordum. Bu kadar zor değildi ki. Değil mi? Ama aa, ne yaptım ya? Kesin birisi bastı. Kesin kraliçe de bilmem ne bastı.
Bak kirlişi basmal.
Lan
Şeye basacak.
on altı kişiyle yok edemem bu kaleyi ben. Çünkü büyücü diyecek ki marketteki büyücü aram aram düşman tatbikatı diyecek, gerçek, zırhlı gerçek, okçu gerçek. Gerçekte gerçek. O yüzden ben arkadaşlar garantinayı alayım ama artık bu tatlıyı kullanamam çünkü annemin telefonunda her şey daha güçlü. Neredeyse vampir kaleye geldik. Neyse. Ama ben onunla oyalıyorum, böyle bir sürü kazmaçı basıyorum. Gelebildiği kadar, madem ne alabildiği kadar. Sonrasında da dev basıyorum, saldırıyorum, olur bitiyor. İşte.
Bu abi.
Neyse artık saldırmanın vakti geldi.
Koridor mu aldın?
Evet, annemin telefonunda arkadaşlar o tatlı kişiler aradı.
Koridor neden aldın ki?
Parayla almadım ki. Parayla gelmedi o. Bak işte bunlar geldi. O yüzden otuz. Keş arkadaşlar yani otuz dedim de yani. Bak şimdi zombi de kasadan çık. Ama kasa gelmesi gerek. Kasa
Bu abi de bir bölüm yapmayı göstereceğim.
hangi bölüm?
Ana.
Hu hu.
Ben sevdiğim reklam çıkmışsın lütfen.
Reklam çıkmasını ben sevmem. Ya arkadaşlar videoyu beğenmek üzere.
Hmm. Oha, Akif'in tatlı işe yarıyor arada arkadaşlar tabii de. Akif o tatlıyı bir sarıyor. Sanki arkadaşlar fareyi böyle tutuyor, kaçırıyor. Öyle bir taktik gibi bir şey. Arkadaşlar annemin telefonunda vampirlere vampir kılıcı, onu altıncı bölümden yani yapabilirsiniz. Bu kraliçenin her şeysi hazır. Şey, büyücünün de her şeysi hazır.
Yusuf abi şu bölümde ne diyor?
O bölümü ben hatırlamıyordum biraz.
Lan
Neyse arkadaşlar bu bölümü gösterdim. Arkadaşlar Akif burada videoyu kapatalım bence. Nasıl olur?
dur ama dur. Az bir bölüm yapmalıyım işte.
Tamam. Ama arkadaşlar YouTube'da şöyle bir sıkıntı olduğu için on iki dakika çekebiliyorsunuz diyor. Yani on iki dakika on iki dakika geçerse yani yirmi dakika olursa videonuz, o zaman videonuzu atamazsınız. Öyle diyeyim. Ben o yüzden dikkat ediyorum. on iki dakikamı işte dikkat etmeye çalışıyorum artık. Aki Liza. Aa, benim arkadaşlar hani bir tane bir şey var, ona inanın. Büyük zombi dev gerçek bizde. Onun ismi Kalet olma bilmem ne.
Kalitol.
İşte o gerçek bu bölümde. Bakın ne kadar devasa. Ama Akif sen saldırmalısın.
Bakın.
Ona şu an yapması gerek.
Bak şimdi birazdan gelecek. Bakın arkadaşlar.
Bakın. Büyücü durun. Bunu yorumlarda yazın. Büyücü ne dedi? Yorumlarda yazmayı unutmuyorsunuz.
Bakın hadi.
Devasısına bakın.
Ha, ha. Bak.
Biz bunu bir yaptık. Bir de bir video izlemiştik, bu geldi. Biz de dedik ki bu yalandır herhalde. Bir bu bölümü yapayım dedim. Yaptığım anda doğru çıktı. <laughs> Yani arkadaşlar bir şey göreceksiniz ki anlıyorsunuz. Artık saldırıyorum.
Bakın bir.
Yeter.
Defa.
Arkadaşlar prens ölürse bu bölümü kaybediyorsunuz.
Ha ha.
Ana.
Bakın söyleyeyim yani.
Bir kere arkadaşlar <laughs> ben bir kere öyle yapmıştım ve öldüğü anda Kazandığı anda dans ediyor. Disco. Dun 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 dun.
Hadi.
Ölsene yan ölmüyor.
Öl ol.
Prens de ölmesin ya. Prens ölürse sıkıntı gelir. Haha.
Hadi bakın arkadaşlar hadi.
Şimdi mutluyum. <laughs>
Evet, neden bındık? Çünkü hadi.
Arkadaşlar resmen heykelden böyle bir bölüm var ya, haritada son bölüm. İşte heykelden birisi çıkıyor. Vuruyor yanlışlıkla. İşte bir dev. Ondan sonra geliyor arkadaşlar. Onun kadar devasa boyu var. Resmen o gelse yani ölecek. Artık böyle yapma. Öyle yapma. Arkadaşlar artık oyunu noob oynuyor yani. <laughs> Öyle diyeyim.
İyi.
Neyse arkadaşlar. Prens artık korumalıyım çünkü bayağı az canı kaldı. Ölürse ayıp.
Neden canlık giderdi tabii. Ben plak bastım. Al işte.
Bu kadar kişi gelmiyordu ama normalde.
Gelecek. Şimdi al işte.
Bir kere bakın. Prens böyle dans. Bakın kazandığında böyle dans ediyor. Bu keresinde ben öyle gördüm. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna geliyoruz. Hala bu serinin daha fazlasını gelmek isterseniz aşağıdan yorumları yazıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Ve bye bye.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşçakalın.